Survivor iki bin yirmi bayrak yarışı Azo Havo'ya karşı. Hazır, başla.
Hadi Ezo, hadi Ezo. Kral beşinin. Zeynep gel.
Havo yarışmayı önde götürüyor. Havo bayrağı gidiyor. Havo bayrağı aldı. Turabi koştu. Şimdi de Merve Aydın koşuyor. Depar atıyor Merve Aydın. Haydi Merve Aydın. Göreyim seni Merve Aydın. Merve Aydın koşuyor. Turabi önde geliyor. Turabi ikinci yarışa geliyor. Merve Aydın. Merve Aydın Turak bayrak yarışında bayrağı aldı. Merve Aydın da aldı.
Nagihan, Nagihan.
Şimdi Nagihan. Nagihan bakıyorum farkı açtı sevgili seyirciler.
Damla, Damla.
Nagihan. Nagihan. Nagihan bayrağı geliyor. Nagihan.
Damla, Damla. Atış.
Atışlara geçiyor Nagihan.
Damla.
Şimdi Damla geliyor. Keşke ha. Nagihan birde bir yaptı.
Nagihan bir.
Nagihan bir.
Hadi Nagihan.
Atışırsa kazanır, atarsa kazanır.
Hadi Nagihan.
Yağmur çepe ne de
Hadi Nagihan.
Damla, Damla bir türlü atamıyor. Nagihan vurdu ama düşmedi.
Hadi.
Nagihan birde bir yaptı.
Bir de bir.
Bakalım kim düşürecek. Yine vurdu, kazanan düşemedi. Hop, hile yok, çok atma.
Hile yok, hile yok. Nagihan delirdi.
Haydi Nagihan, kim atarsa kazanır.
Hadi.
Evet.
Evet.
Damla kazandı.